Vay canına, ne kadar büyük bir pasta. Keşke onu süslemek için yeterli jöle olsaydı. Korkma, daha fazlasına sahibiz ve yardım edeceğiz. Ne kadar çok jöle olursa o kadar iyidir. İki tadı karıştırırsanız iki kat daha lezzetli olacaktır. Aa, aynen öyle. O zaman ben de öyle yapacağım şef. Bu bomba gibi olacak. Hey, ne yapıyorsunuz? Şimdi her şeyi mahvedeceksiniz. Hayır, bana dokunma ellerinle. Ben hazırım. Vay canına, sanki yeni mücadeleye geldik. Merhaba arkadaşlar. İlk göreviniz Barbie olacak. Ne? Oyuncak bebek mi? Tamamdır. Bu benim için sorun değil. Çünkü ben profesyonelim. Şefin her zaman elinde bir Barbie vardır. Var. Bu bebeği benimle paylaşabilir misiniz? Paylaşmak mı? Tabii ki hayır. Hiçbir zaman. Hiç öyle paylaşmayacak mısınız? O zaman ben güçlü alacağım. Bırak şunu. Hayır, sen ne yaptın? Ha işte böyle. Oh hayır, özür dilerim. Kırmak istememiştim. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Hazır. Yani işte neredeyse. Ups. Ya ne yaptınız? Bebeğimi kırdınız mı? Ağlama ağlama kardeşim. Paniğe kapılma. Her şeyi nasıl düzelteceğimi biliyorum. Bunun için sadece pastaya ihtiyacımız olacak ve tabii ki bende var. Şimdi şef size böyle bir sürpriz hazırlayacak ki parmaklarını yiyeceksiniz. Pastayı böyle çilekli waffle'larla süsledim ve içine mükemmel mavi krema ekledim. Şimdi ise bizim pastamız Barbie'nin yüzmeyi sevdiği hayallerinizdeki havuz olacak. Tek yapmamız gereken su, lollipoplar, böyle merdiven olacaklar ve donat da sizi kurtaracak. İşte bu. Şaheserim hazır. Vay canına, ne kadar havalı görünüyor. Ben nasıl süslesem pastamı? Aa, bir fikrim var. Önce ona doğru şekli vermeliyim ve bunu bıçak bana yardımcı olacak. Daha dikkatli yapabilir misin? Özür dilerim şef. Kapılmışım. Sadece Barbie'yi eklemeliyim. İşte burada. Hadi canım, mükemmel elbisen hazır. Ah, korkma, şimdi süsleyeceğim onu kremayla. Rengarenk olacaksın. Evet, kardeşim kesinlikle bunu sevecek. Tadam! Baksanıza, gerçekten havalı değil mi? Evet biliyorum, eşsiz olduğunu biliyorum. Afiyet olsun kardeşim. Vay canına, ne kadar da uğraşmışsınız. Barbie gıdıklanmaktan korkuyor ama <laughs> dans etmeyi seviyor. Kesinlikle bunu biliyorum. Bununla başlayacağım. Ne kadar güzel ve çok lezzetli aslında. Fena değil. Şimdi ise havuzlu pastayı denemek için sabırsızlanıyorum. Daha önce hiç böyle bir şey yememiştim. Vay canına. Ne tatlı jöle. Tamam, karar verildi. Şef kazandı. Ayrıca lezzetli bir lollipopu da var. Teşekkürler. Bunu duydunuz mu? Seni bitirdim. Ha, bitirmişmiş.
Vay canına, gökkuşağı pastası istiyorum. Yapar mısınız lütfen? Sorun değil, memnuniyetle. Abicin anlıyor her şeyi. Bu gördüğün en havalı gökkuşağı olacak. Bunun için en sevdiğim Skittles şekerlerine ihtiyacım olacak. Ah, dayanamadım. Biraz tadına baktım. Ah, bu arada çok lezzetliler ve bu arada her renkte var. Pastanı öyle süsleyeceğim ki sanki boyalar bu şişenin içinden dökülüyormuş gibi. Harika düşünmüşüm. Ne dersiniz şef? Nasıl bir fikir? Hepsi bu kadar mı? <laughs> Beni güldürme. Havalı bir pasta yapmak için şeker yeterli değildi. Ben çikolata ve havalı bir kalıp kullanacağım. Şimdi onu çabucak gökkuşağının tüm renkleriyle dolduracağım. Ve sonra ise buzdolabına koyacağım. Sonra ise rengarenk bir hamura ihtiyacım olacak. Mükemmel bir süsleme yapacağım. Pastayı süslemek gerçekten bir yetenektir. Hayal gücünüzü kullandınız ve şimdi pasta mükemmel yağmurdan sonra gökkuşağı gibi parlıyor. Sadece çikolatayla süsleyeceğim. Ve dikkatinizi bir şaheser resmer izleyebilirsiniz. İşte bu mükemmel. Ne dersin çocuğum? Oo, ne şef? Oo, neyse özür dilerim ama kaybedeceksiniz. Ben kazanacağım. Hayır tabii ki ben. Ah çocuk, şimdi göreceğiz. Vay canına, işte bu ne kadar iştah açıcı pasta. Bununla başlayacağım. Hmm, bayıldım. Burada pembe ve rengarenk çikolatalar da var. Çok mutluyum. Ama burada benim en sevdiğim Skittles bonibonlarını görüyorum. Bu çok lezzetli. Teşekkürler abicim. Sen kazanıyorsun. Hmm, bu pastayı yine istiyorum. Çok lezzetli. Ben, ben mi kazandım? Evet. Gördünüz mü şef? Siz de bana inanmadınız. Ben yakışıklıyım. Vay canına. Bu pastayı çok sevdim. Yapar mısınız aynısını? Ne? Kolay. Sonunda şef tüm yeteneklerini gösterebilecek. Süper lezzetli katmanlarım nerede? İşte tam gereken boyutta pastayı toplayacağım. Harika. Ve bu arada birkaç tane daha gerekiyor. Evet, işte bu. Oo Necim, ne kadar büyük bir pasta. Şimdi ise üzerine çikolata dökeceğim. Tüm katmanları eşit ve güzel hale getirecek. Aynı zamanda pembe süslemeler de çok etkileyici görünecek. Bu tatlı lollipoplar, şekerler, acı badamlar, kurabiyeler ve zencefilli kurabiyelerden gerçekten bir bahçe yapacağım. Birkaç dakika ve önünüzde dünyanın en güzel pastası olacak. Ve geriye kalan tek şey tepesini orijinal bir çözümle süsleyeceğim.
İşte bu rengarenk şekerler. Ve bu arada pasta süsünü de unutmamalıyız. Ve işte önünüzde şefin şaheseri var. İşte bu. Bence kendimi bile aştım. Vay canına. Ben asla böyle işte yapamam. İşlerimiz kötü gidiyor kek. Ya kiminle konuşuyorum? Ben pes ediyorum. Ne kolay bir zafer. Vay canına. Delireceğim. Teşekkürler şef. Bu tam da hayalini kurduğum pasta. Aman tanrım, nereden başlasam? Tamamdır. Bir sürü şeker alacağım kendime. Bu lollipoplar, şekerler ve kurabiyeler. Aa, ne kadar çok tatlı var. Ve hepsi inanılmaz derecede lezzetli. Tamamdır. Asıl mesele pastanın kendisini unutmamaktır. Ha, harika. Ve işte bu kazanan. Evet, işte seni bitirdim. Ha, nereye gitti? Ben pes ediyorum söylemiştim. Siz kazandınız. Kanalımızı izlediğiniz için, beğenmek tuşuna bastığınız için ve abone olduğunuz için teşekkürler çocuklar. Yorumlarda yazın hangi mücadeleyi en sevdiğiniz ve bu arada zile tıklamayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.